Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size yeni popitimi tanıtacağım. Bu yuvarlağı tanıttım ama bu yeni. Bir tane daha alır mıyım bilmiyorum ama bence almam. Neyse. Şimdi hemen tanıtalım. Bir tane daha alırsam onu da tanıtacağım. Merak etmeyin yani. Hemen başlayalım. İlk önce yuvarlaktan başlayalım. Bunu daha yeni aldım. <laughs> Şöyle. Bunu biliyorsunuz zaten. Şöyle ikisini de yapalım. Şöyle. Sıra bunu şöyle. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Bu en rahatlatıcısı. Çok rahatlatıyor bence. Şöyle göstereyim. Ben şöyle iki elle patlatıyorum bir de. Şunu üç elle patlattım. Şöyle bir de öbür tarafını da yapalım. Videoyu bitirelim. Öbür tarafında nedense ses çıkmıyor. Hiçbirinde çıkmıyor. Neden öbür tarafında çıkmıyor bilmiyorum. Öbür tarafında sadece hızlı yapınca çıkıyor yani. Yapıyorum. Böyle gibi çat çat ses çıkmıyor. Çok az çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Şunu da yapalım. Şimdi arkadaşlar son olarak bir şey daha göstereceğim ama bunu da basmayacağım. Çok güzel bir şey. Bekle. Arkadaşlar önce şöyle. Bunu böyle çekiyorsunuz. Şöyle böyle çekin. Gördüğünüz gibi. Şimdi tamam, böyle oldu. Şimdi bunları da yapalım. Tam rahatlatıcı olmadı ama gördüğünüz gibi böyle oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.